Merhaba, Türkmeneli Televizyon'da fizik dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz elektrik jeneratörleri. Elektrik jeneratörleri manyetik alan kullanarak elektriği ürettiğimiz, elektrik dönüşümünü sağladığımız araçlar. Bunları barajlarda, burada baraj yapısını inceleyeceğiz. Barajlarda ya da rüzgar türbinlerinde, nükleer elektrik santrallerinde genellikle hep aynı tarz yapı kullanılır. Elektrik jeneratörlerinin temel çalışma prensibi kabaca şöyle. Barajda suyu biriktiriyoruz ki potansiyel enerji elde ediyoruz. Daha sonra baraj kapağını açtığımızda su akarak kinetik enerjiye dönüşüyor. Türbinleri çeviriyor. Yani hareket enerjisi halen, mekanik enerji dediğimiz enerjiye sahibiz halen. Türbinler döndüğünde içerisinde oluşan manyetik akı değişimi sayesinde elektriği üretmiş oluyoruz ve elektrik hatlarıyla şehirlere yolluyoruz. Elektrik jeneratörleri iki çeşit, alternatif akım jeneratörleri ve doğru akım jeneratörleri olmak üzere. Alternatif akım jeneratörleri de kendi arasında tek fazlı ve üç fazlı diye ayrılıyor. Şimdi jeneratörlere, tek fazlı jeneratörlere bir bakalım çalışma prensibine. Tek fazlı jeneratörlerin yapısı burada gözüküyor. Burada iki tane bilezik var. İki farklı birbirinden ve metal tel çerçevemiz var. Bu tel çerçeveler metal halkalara bağlı bileziklere. Bobinin her bir sargısının alanı, yani şuradaki alan A dersek, burada taradığı çünkü içerisinde manyetik alan geçiyor biliyorsunuz. Düzgün akı yoğunluğunu da B ile ifade edersek, bu teli W açısal hızıyla döndürmüş oluyoruz etrafında. Şimdi ayrıntısına biraz daha bakalım, temel çalışma prensibinin ayrıntılarına bakalım. Burada şu tel çerçeveyi temsil ediyor. Tel çerçeve, elimi tel çerçeve gibi düşünürseniz manyetik alanda sağa doğru, dolayısıyla tel çerçevenin içerisinden başlangıçta maksimum seviyede akı geçiyor. Yani şuradaki grafiğe de dikkat ederseniz buradaki manyetik akım eğrisi o zaman maksimum seviyede akı geçtiği için en üst seviyede. Tel çerçeveyi döndürdükçe biz şöyle döndürdüğümüzü düşünelim şu şekilde. Bu kez tel çerçevenin içerisinden geçen akı giderek zamanla azalır. Şu hale getirdiğimizde de sıfır olur. Şimdi bunu grafik üzerinden takip edecek olursak bakın giderek azalıyor. Daha sonra sıfır oldu.
Tam bu noktada. Şu şekilde tel çerçeve durduğu için içerisinden manyetik akı geçmiyor. Dolayısıyla sıfır oldu buradaki manyetik akı. Peki burada tabii değişim meydana geldiği için indüksiyon elektromotor kuvveti elde ederiz. İndüksiyon elektromotorunda en yüksek olduğu yer akının sıfır olduğu bu konum. Çünkü değişim orada en fazla oldu. Daha sonra döndürmeye devam ettiğimizde, ben şu an elimi tabii daha fazla döndüremiyorum. Döndürmeye devam ederiz bu metal tel çerçevemizi. Dolayısıyla akı eğrisi bu kez ters yönde giderek artmaya başlar. Şu hale geldiğinde de, yani ben elimi şöyle çevireyim, bu halde olacak. Diğerinin tersi olduğuna dikkat edin. Döndürdüğümüzde arka yüzüne geçmiş oluruz. Dolayısıyla eksi yönde bir akı oluşur. Burada da indüksiyon elektromotor kuvveti yine sıfıra iner. Bu hareketi tekrarladığımızda bu kez tekrar eksi maksimum ve sıfıra gelecektir. Akı da benzer şekilde devam edecektir. Şimdi yapısına incelemeye devam edelim. Bakalım manyetik akı ne oluyordu? Formüllerine bir bakalım bunun. Herhangi bir zamanda bobinin bir sargısından geçen manyetik akıyı B çarpı A çarpı kosinüs teta ile buluyorduk. Teta da W çarpı T ile bulunur. Buradaki W'muz açısal hız, yani döndürme hızımızdı. Birim zamandaki taranan açı demektir açısal hız. W ile gösterilir. Tabi birim zamanda taranan açı olduğu için açıyı zamana bölmüş oluyoruz. Açı birimi radyan, zamanda saniye olduğu için birimi radyan bölü saniyedir. Bir diğer burada tabi bizi ilgilendirecek büyüklük frekans. Birim zamandaki dönme sayısına frekans diyoruz. Yani bir saniyede kaç kez döndü tel çerçeve? Bu bize frekansı verir. Birimi saniye üzeri eksi 1 ya da hertz'tir. Bu durumda bobinin bir sargısından geçen manyetik akıyı B çarpı A çarpı kosinüs WT ile bulabiliriz. Burada zamana göre akının türevini alırsak, bunun zamana göre türevi, hatırlayın kosinüs omega t, bunun zamana göre türevi, içerinin türevi, tabi başında eksi olur. İçerinin türevi zamana göre W olur. Sinüs omega t olacaktır. Dolayısıyla bu ifadeyi yazdığımızda burada bakın t ile ilgili çarpı durumunda kosinüs olduğu için B çarpı A çarpı W sinüs omega t olur. Başında da eksi var. İncelemeye devam edelim formülümüzü. Bakalım grafiği nasıl oluyor? Onunla ilgili yorumlarımıza bakalım. Bobinde oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetini burada tabii birim zamanda türevini aldığımızda birim zamanda meydana gelen akı değişimi bize indüksiyon elektromotor kuvvetini verirdi. Burada n tane sarım varsa sarım sayısını çarparız. İndüksiyon elektromotor kuvvetinin Tamamını hesaplayabilmek için. Bu durumda NBA W sinüs omega t elde ederiz. Bunu Amerikan Basketbol Ligi'nden kodlayabilirsiniz. Hatta WNBA var orada, Bayan Basketbol Ligi. O şekilde kafanızda bu formülü kodlayabilirsiniz. WNBA sinüs omega t diye. Burada tabii açısal hızı 2pi f ile gösteriyoruz. Bunu aynı zamanda 2pi bölü t olarak da yazabiliriz. Buradaki t de f frekanstı, t de bizim periyodumuzdur. Periyot. Şimdi tel bir tam çerçeve döndüğünde, tel çerçevemiz bir tam dönme yaptığında, yani şöyle elde ederiz. Şurası bize periyodu verir. Bu bir periyot. Burası çeyrek dönmeyi gösterir. O yüzden t bölü 4'tür. Burası yarım, t bölü 2 olur. Bu kısım 3t bölü 4 ve sonra da t. Yani şurada tel çerçeve bir tam tur dönmüş olur. Burada bir tam tur daha dönmüş olacak. Şimdi biz formülümüzde şuradaki sinüs omega t eğer bir değerine ulaşırsa maksimum indüksiyon akımı elde etmiş oluruz. O yüzden sinüs omega t yerine 1 yazdığımızda maksimum indüksiyon akımı elde edilir. Yani WNBA'yı E max diye ifade edebiliriz. Şimdi şuradaki değerlerimize bir bakalım. Başlangıçta 0, yani t'nin 0 olduğu durumda biraz açalım bunu. E eşittir WNBA sinüs omega t idi. Şimdi bunu omega yerine sinüs 2pi bölü t yazalım. Zaman da başlangıç olduğu için 0. Dolayısıyla içerisi sinüs 0 olacaktır. Sinüs 0'ın değeri de 0'a eşit olduğu için burada başlangıçta indüksiyon elektromotor kuvveti 0 olacaktır. Şimdi t bölü 4 zamanında şuradakini inceleyelim. Yerine koyalım. E bu durumda W çarpı NBA sinüs 2pi bölü t çarpı, şu an zaman t bölü 4 zamanı, onu yerine koyduk. Yani şu t'nin yerine t bölü 4 yazdık. Bu durumda t'ler birbirini götürdü. Burada sinüs pi bölü 2 kalır. Şimdi sinüsü hatırlayacak olursanız şöyle trigonometri çemberini çizerek size onu bir hatırlatayım. Burası 0'dı. Burası pi bölü 2. Burası pi, 3 pi bölü 2 ve 2 pi olarak ifade ederiz. Sinüs buralarda 0 değerine eşittir. Yani 0'da ve pi'de. Buralarda da pi bölü 2 olduğunda artı 1, 3 pi bölü 2 olduğunda da eksi 1 değerine eşittir sinüs. Dolayısıyla sinüs pi bölü 2'nin değeri 1 olduğu için burada maksimum yani WNBA elde etmiş oluruz ve EMK'mız maksimum değerine ulaşmış olur. Yani şurada elde ettiğimiz aslında bizim maksimum değer. Peki T bölü 2 koyarsak yerine ne olacak? Şimdi bir de ona bakalım. E eşittir bu durumda W çarpı NBA sinüs 2pi bölü T, zaman yerine de T bölü 2'yi koyuyorum. Sadeleştirmemizi yaparsak ikiler de birbirini götürdü. Burası gördüğünüz gibi sinüs pi kaldı. Sinüs pi'nin değeri de 0'a eşitti yine. Yani şurası 0 olacak. Dolayısıyla bu yine 0 olacaktır. Grafiğimize bakalım. Gördüğünüz gibi burada EMK değerimiz 0'a geldi yine. Hem matematiksel olarak hem de grafikte bunu gözlemlemiş olduk. Peki 3pi bölü 4 olursa ne olacak? Bir de ona bakalım. E eşittir bu durumda W çarpı NBA sinüs 2pi bölü T çarpı bu kez 3pi bölü 4'ü koy, 3t bölü 4'ü koyuyorum. Sadeleştirmemizi yapalım. Buradan 2 kalacak şurası. Gördüğünüz gibi sinüs 3pi bölü 2 oluyor burası. Şurası sinüs 3pi bölü 2 olur. Sinüs 3pi bölü 2'de sinüsün değeri eksi 1'di. Yani şurası bize eksi 1 verir. Dolayısıyla bu E için eksi WNBA diyebiliriz. Yani eksi maksimum olmuş olur. Burada yine. Eksi yönde maksimum değer. Gördüğünüz gibi grafikte eksi maksimumu elde ettik. Peki T koyarsak ne olacak? Bir de ona bakalım. E bu durumda W çarpı NBA çarpı sinüs 2pi bölü T çarpı T koyduk. Bunlar birbirini götürdü. Sinüs 2pi elde ettik. Sinüs 2pi'nin değeri de 0'a eşitti yine. Gördüğünüz gibi bu değer de 0 olacak. Grafikten de bunu rahatlıkla görebiliriz. Daha sonraki devirlerde bu olay tekrarlanmış olacak. Şimdi diğer ifadelerimize bir bakalım, bir örnek yapalım. Bunu daha pekiştirebilmek için. Şekilde düzgün akı yoğunluğu B olan yatay manyetik alan içerisinde bir bobin dikey ekseni etrafında dönmektedir. Dikey eksen etrafında dönüyor. W hızıyla dönüyor diyebiliriz, açısal hızıyla. Bu durumda bobin maksimum indüklenen elektromotor kuvveti oluşturur. Hatırlayacak olursak E için W N B A demiştik ve sinüs omega t demiştik. Burası bir değerini, yani sinüs 90 olduğunda bir değerini alıyor ve maksimum değeri oluyordu. E max için o zaman WNBA diyebiliriz. Şurası da bir değerini aldı.
Bobin sarımlarını 3 katına çıkarıp, yani n'i 3 katına çıkartacağız. N üssü diyelim ona, 3n olacak. Çapını da yarıya düşürerek R üssü diyelim. Bu da R bölü 2 olacak. Dönme frekansını 2 katına çıkardığımızda F üssü diyelim. Dönme frekansı 2 katına çıktığında W'da şöyle yazalım onu. W eşittir 2pi F'ti. Bunu 2 katına çıkartırsak W üssü o zaman 2W olur. O da 2 katına çıkmış olur. Şimdi bunları yazalım. İkinci durumda maksimum elektromotor kuvveti aşağıdakilerden hangisine eşit olur diyor. E üssü yerine yazalım. W'yu 2 katına çıkarttık. 2W. Sarım sayısını 3 katına çıkarttık. 3N. Manyetik alanımız aynı. Bir de burada alana ihtiyacımız var. Şimdi yarıçapı yarıya düşürmüştük. <clears throat> Alan pi r kare olacaktır. Dolayısıyla baştaki alanı A üssü diyelim, pi r kare olursa pi çarpı r bölü 2'nin karesi diye yazarız. Bu durumda 1 bölü 4 pi r kare olur. Yani alan A bölü 4, 4'te 1 oranında azalmış olur. Buraya o yüzden A bölü 4 yazıyorum. Gördüğünüz gibi tabi sinüs omega t'yi de ekleyebiliriz buraya. E üssü bu durumda işlemlerimizi yaparsak 6 bölü 4, şuraya E maksimum demiştik. 3 kere 2 6 oldu. 4 de aşağıda var. E maksimum şeklinde yazabiliriz. O da E üssü o zaman 3 bölü 2 E maksimum olacaktır. Yani A seçeneğimiz. Bir diğer sorumuza bakalım şimdi. <clears throat> Şekilde iletken bir halka merkezinden geçen ve yüzeyine paralel gelen dik eksen etrafında dönmektedir. Bu eksen düzgün ve yatay manyetik akıya diktir. Dik bir eksende. Buna göre halkada indüklenen elektromotor kuvvetinin kutuplanması zamanla değişen sinüsoidal fonksiyon teşkil etmektedir. Zamanla hatırlarsanız EMK için sinüs dalgası şeklinde oluşur demiştik. Kutuplaşma aşağıdaki durumlardan hangisinde iki defa değişir? İki defa kutup değişecek. Şimdi bu grafiğimize bakacak olursak, burada bakın bir E maksimum var artı yönde. Şurada da eksi yönde bir E maksimumdan bahsediyoruz. Dolayısıyla kutuplanma iki defa oldu. Bir tam tur bu. Şuraya T bölü 4 demiştik. Hatırlayacak olursanız T bölü 2, 3T bölü 4 ve buraya da T demiştik. Bir tam turda iki kez kutuplanma meydana gelmiş oldu. O yüzden bir devir yaparsa iki kez kutuplanma meydana gelmiş olur. Şimdi bobinimizin iki ucuna direnç bağladığımızda nasıl olur? Bir ona bakalım. Bir bobin çizelim isterseniz şuraya, ne demek istediğimi daha rahat bir şekilde göstermiş olurum.
Şöyle bir bobinimiz olsun. Ve bu bobinin ucuna R direnci bağlarsak, burada indüksiyon akımı, tabii burada indüksiyon akımı oluşturacak, şu an görüyorsunuz bir üreteç yok. Dolayısıyla bir akım oluşmaz ama indüksiyon akımı oluşturacak bir etki lazım tabii, akı değişimi lazım. Öyle olduğunu düşünüyoruz. Akı değişimi olduğunda bu durumda indüksiyon akımı bölü I eşittir E bölü R olacaktır. E için de WNBA sinüs omega t demiştik. Bu formülü elde edebiliriz. Şimdi akımın, indüksiyon akımının en yüksek değerini elde edebilmek için şuradaki sinüs değeri 1 olması lazım. Dolayısıyla 1 olduğunda şurada biz aslında maksimum akım elde etmiş oluruz. I maksimum elde etmiş oluruz. Dolayısıyla I maksimum sinüs omega t ile çarptığımızda anlık akım değerini bulabiliriz. Şimdi bakalım diğer bir örneğimize bakalım bu konuyu inceleyebilmek için. Bir bisiklet jeneratörünün bobini 4 cm çaplı. Burada dikkat edin, çapını vermiş. R eşittir 4 cm. O yüzden yarı çapı 2 cm olmalı. Ve 50 sarımlıdır. Yani R 2 cm. Sarım sayımız 50. Bu bobin manyetik akı yoğunluğu 1 bölü pi olan, manyetik akımız 1 bölü pi Tesla. Düzgün manyetik alan içerisinde dönmektedir. Bobinin iki ucunda indüklenen maksimum voltaj 16 volt. Jeneratör ile bağlı olan yükleme için hazırlanmış maksimum güç 12 watt olduğuna göre aşağıdakileri hesaplayın demiş. Jeneratör çekirdeğinin dönmüş olduğu açısal hız miktarı. Şimdi önce tabii yarıçap 2 cm olduğuna göre alanı bir hesaplayalım. Alan pi r kare olacak. Dolayısıyla bunu pi değerini şurada bakın, manyetik alan pi cinsinden olduğu için pi yerine 3 yazmayın. Çünkü onlar birbirini götürecek. 3 yazarsanız oraya da yazmanız gerekecek. Pi çarpı r kare 0,02 santimetre. SI birim sistemine çevirmeyi unutmayın bunu. Santimetre cinsinden yazarsanız sonuç yanlış çıkacaktır. Bunun karesini aldığımızda 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 pi elde ederiz alan için, metrekare tabi birimini de yazacak olursak. Peki EMK'yı nasıl buluyorduk? EMK eşittir. Maksimum EMK'dan bahsedelim. W N B A'ydi. Maksimum olduğu için sinüs omega t'yi yazmamıza gerek yok. O 1 olacak zaten. E için voltaj 16 volt demişti. Yerine yazalım. 16 eşittir. Bize sorduğu açısal dönme hızıydı zaten. W. Sarım sayımız 50. Manyetik alan değerimiz 1 bölü pi'di. Alanımızı da 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 pi olarak hesapladık. Gördüğünüz gibi burada pi'ler birbirini götürdü. Onlardan kurtulmuş olduk. Dolayısıyla bu 16 eşittir. W çarpı 50 çarpı 4 yaparsak 200 olur. 200 çarpı 10 üzeri eksi 4 elde ederiz. Buradan da W için sadeleştirmeleri yaparsak 8 çarpı 10 üzeri 2 kalır. Yani açısal hızımız 800 radyan bölü saniye olur. Birinci seçeneği 800 radyan bölü saniye olarak bulmuş olduk. Şimdi ikincisinde sorduğu yükte akan maksimum akım miktarını sormuş. Bize soruda güç değerini de vermişti. P'yi hatırlayacak olursanız V çarpı I ile buluyorduk P'yi. Maksimum güç 12 watt. Akım değerimiz 16. I yaparsak akımımızı da buradan 12 bölü 16 yani 4 ile sadeleştirirsek 3 bölü 4 çıkar. O da 0,75 amper olacaktır. Şimdi bir diğer şeyimizde jeneratörümüze bakalım. 3 fazlı, tek fazlıyı incelemiştik. Şimdi 3 fazlı jeneratörümüze bakalım. 3 fazlı alternatif akım jeneratörü. Bunda diğerinden farklı olarak 3 tane bobinden meydana gelir. 3 bobinden meydana geldiği için tek fazlıda hatırlayacak olursanız bir tane sinüs dalgası vardı. Tek dalga elde ediyorduk. Yani şöyle çizecek olursak bir sinüs dalgası vardı. Bunda 3 farklı bobin olduğu için 3 tane dalga elde ederiz. 3 fazlı olmasının sebebi bu. O şekilde isimlendirmemizin sebebi. Aralarındaki açı 120 derece olur. Şuralarda yani 120 derecelik açı var. Burada ve burada. Diğer kısımlar şuralar nötrlenmiş haldedir. Nötr telli dikkat edin birbirine bağlı ve o da topraklanmış. Topraklandığı zaman bu nötr demek. Bu jeneratörün ürettiği akım 3 hatla taşınır. Burada tabii elde ettiğimiz akım değeri tek fazlı akıma göre çok yüksektir. O yüzden sanayide ve fabrikalarda genellikle kullanılır. Yani yüksek akımın gerektiği yerlerde biz 3 fazlı jeneratörü kullanmış oluruz. Doğru akım jeneratörlerine bakalım şimdi. Doğru akım jeneratörlerinin alternatif akım jeneratörlerinden farkı, diğerinde iki tane bilezik vardı hatırlayacak olursanız. Burada bir bilezik vardır ancak bu bilezik de yarım halkalar şeklindedir. Bunlara komütatör denir. Halkanın bir kısmı karbondan üretilmiş. Burada gördüğünüz fırçalar var. Fırçalarla temas eder. Buradaki komütatör parçalarının sayısı jeneratörün bobin sayısının iki katıdır. Burada dikkat edin, bir tane tel bobin var, iki tane komütatör var. İki tane olursa dört tane olacak.
Şimdi bir uygulamasına bakalım. Burada tabii doğru akım jeneratörleri alternatif akımda sinüs dalgası şeklinde eksi akımlar da elde ediyorduk. Ama burada akım tek yönlü oluşur. Buna bir bakalım şimdi grafikte. Darbeli akım olarak da bunu isimlendirebiliriz. Şimdi alternatif akımda şuraya çizmeye çalışayım. Eksi yönde de EMK oluşuyordu. Yani artı ve eksi yönde EMK oluşturuyorduk. Doğru akım jeneratörlerinde ise sadece artı yönde oluşturmuş oluruz. Tabi burada akımın maksimum değerini elde ederiz ama biz ortalama bir akım elde etmiş oluruz aslında. Yani sıfır değeri de var akımın, maksimum değeri de var. O yüzden devreye aslında ortalama bir akım vermiş oluruz. Bu ortalama akımı da 0,636 çarpı I maksimum formülüyle buluruz. Konumuz bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.